Adıyaman'da Kahta Çayı'na giren otuz yaşındaki Mustafa Batmaz boğularak hayatını kaybetti. Olay öğleden sonra Kahta Çayı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre arkadaşlarıyla serinlemek için Kahta Çayı'na giren Mustafa Batmaz, boğulma tehlikesi geçiren arkadaşını fark edince onu kurtarmak için hemen müdahale etti. Arkadaşını kurtardıktan sonra bu defa da kendisi akıntıya kapılarak gözden kayboldu. Durumu fark eden arkadaşları ilk önce arama kurtarma çalışması yaptı. Başarısız olunca ihbarla olay yerine yüz on iki sağlık ekipleriyle Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü dalgıç ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen dalgıç ekiplerinin dört saat süren çalışmasının ardından Mustafa Batmaz'ın cansız bedenine ulaşıldı. Sağlık görevlileri tarafından yapılan ilk müdahalede Mustafa Batmaz'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. Mustafa Batmaz'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Kahta Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.